Herkese merhaba, Nalanın Yemek Tarifleri mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için nefis süt helvası tarifi hazırladım. Ben çok beğendim. Hem hafif hem de çok lezzetli bir sütlü tatlı. Sizleri çok bekletmeden hemen yapımına başlıyorum. Öncelikle uygun bir tencereye 2 yemek kaşığı tereyağını ekleyelim ve eritelim. Tereyağı eriyince 1 su bardağından 1 parmak eksik unu ilave ederek kavuralım. Unun rengi dönmeden 1 litre sütü ekleyelim ve çırpıcı ile sürekli karıştırarak içerisindeki kavrulmuş unları pütürsüz bir hal alıncaya kadar çırpalım. Süt ısınmadan 1 adet yumurta sarısı ve 1 su bardağı toz şekerini ilave edelim. Koyulaşıncaya kadar sürekli karıştırıyorum. Göz göz olup koyulaşmaya başladı. Altını kapatıp bir paket vanilya ilave ederek karıştırıyorum. Uygun bir fırın kabı alıp içerisine su ilave ediyorum ve tüm yüzeye temas ettirip suyunu döküyorum. Tenceredeki süt helvasını fırın kabına boşaltıyorum. Daha geniş bir fırın kabının içerisine süt helvasını alıyorum. Yarısına gelecek şekilde sıcak su ilave ediyorum. 190 derecede önceden ısınmış fırında alt üst ayarda üzeri kızarıncaya kadar pişirmek için fırına gönderiyorum. Fırından çıkan süt helvasını Antep fıstığıyla süsledim. Enfes bir süt helvası oldu. Evinizde olan malzemelerle kısa sürede hazırlayabileceğiniz nefis bir sütlü tatlı. Görüntüsü, kıvamı ve de lezzeti muhteşem oldu. Tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna tıklayarak bana destek olabilirsiniz. Tarifi sosyal medya hesaplarınızda paylaşabilir ve kaydederek daha sonra deneyebilirsiniz. Görüntüsü ve sunumuyla da gerçekten göz dolduran bir tarif oldu. Misafirlerinize, ailenize mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Tarifimi buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı, yeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Her hafta birbirinden güzel tariflerle bu kanalda sizlerleyim. Yeni bir tarifte daha görüşmek üzere, hoşça kalın. Hepinize sevgiler.